Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kedi
Hayır, hayır. Baba, abi ve kardeş.
e, otele gidiyor. Evet, hoş geldiniz.
Sıra var.
Şimdi sizi teker teker e, yabancı mısınız diye bakayım. Siz yabancı değilsiniz. Yani geçiniz.
Yaşasın.
Bir dakika, bir dakika. Aa, hayır. Git.
Ben girebilir miyim?
Hmm. Hayır.
Arkadaşım gel. Herkesi korkutacağız.
Hmm. Evet, sırası.
Ben girebiliyor muyum?
Tabii ki siz de girebiliyorsunuz.
Ha. Nereye gideceğim?
Şimdi önce önden dümdüz gidin. Hayır, dümdüz gidin, sonra sağa dönün. Ee, mavi kapılı olan bir yerde o arayı aç.
Hı?
Tamam mı? Evet, ben sana anahtarını vereyim.
Tamam.
Ha, orada. Evet, yabancı mısınız, yabancı değil misiniz diye bakacağım.
Bakın. Yabancı değilim.
Yabancı değilsin, yani geç. Hem yabancı mısın diye bakalım. Ee, yabancı değilsin, yani geç, geç, geç. Geç, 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 geç. Evet, bakalım.
Yabancı değilim ben.
Biliyoruz. Ben de size odanız için yardım edeyim. Gelin benimle. Heh, tamam, gitti.
Hırsız mıyım?
Bakalım. Yüzün çok tipsiz duruyor ama bakalım canım. Hmm. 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 Aa.
Bakın şimdi.
Aa. Aa.
Ben öyle dans yapmıyordum.
Aa. Gitmelisin.
Nereye?
Yani odana değil. Şu.
Ha?
Bugün de ne kadar huysuz çıktılar.
E, merhaba.
Huysuzmuşlar. Huysuz.
E, ben, ben e, yabancı mıyım?
Ay affedersin. Bakayım.
Çok tatlısın ve çok sevimlisin. O yüzden yabancı falan değilsin. Evet, senin odanı da göstereyim. Sen de hmm, dümdüz git.
Tamam hadi.
Hayır, dümdüz dümdüz git, sonra şu tarafa dön.
Hı?
Bize geldi sonunda.
Evet babacığım.
Evet, size de bakalım takvim sorularınıza.
Haklı. Takvim sorusu mu?
Biz hırsız değiliz.
Sınava mı giriyoruz biz? Sınav ne bilmiyorum ama.
Hmm. Ben biliyorum.
Evet.
Çünkü abiyim.
Yani
Yani yani şey, hırsız falan değilsiniz.
Ne?
Yani odanızı söyleyeyim. Şöyle siz de dümdüz gidin, yukarıya çıkın. Tamam mı? Siz orada yardım edecek birisi vardır. Tamam. Hadi bakalım. Evet. Biz yabancı değiliz. Bakın. Evet. Bir dakika. Sizin eşyalarınıza bakacağım. Hmm, hmm. Evet. Yani hiçbir eşya hırsız olarak e, e, şey size
Peki.
hmm, size de bakayım. Şöyle sizin bir şey saklamışsınız. Ve her yerinize bakıyorum. Evet, tamam. Şöyle ha, orada. Geç geç. Size bakayım. Sizi, sizi, sizi. Hmm, yardım edeyim odanız için. Bıraktım onu. Evet, sıra size geldi.
Öyle o kadar heyecanlanma.
Um, dit dit. Şuraya geç. Dit dit. Sen de şuraya geç. Bakalım. Dit dit. Heh, sen de şuraya geç. Sıradaki.
Ana! Şapkam! Şapkam! <laughs> Affedersiniz bir şey bey. Yani bir şey.
Hekim Bey, hekim.
Hekim mi? Doktor musunuz siz? Tamam tamam. İsminiz mi hekim?
Hadi gel. Evet, size odanıza yardım edeyim. Yukarı kata çıkın. İşte odanız burası.
Vay
Evet, ama önce paranıza bakayım.
canına.
Affedersiniz.
Şu oyuncaklara bak.
Oynayabilirsin. Burada da bizim üst kat yatağımız var.
Evet, şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Durun ben, ben iyice bakayım. Biletinizi al. Dürüt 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 dürüt. Ah. Evet. İhtiyacınız bir şey olunca lütfen beni çağırın. Tamam. Burada gölgelenmek ne güzel olur. Hmm. Evet. Şimdi size odanızı tanıtayım.
Ne oldu?
Bir de odanıza bakacağım. Çok kötü bir şey.
Ay, gidiyorum.
Sevindin mi?
Sevindim. Sevinmez miyim?
Sürprizimi beğendin mi? Evet. Yardımcılar bir konuşmamız var. Sürprizimi beğendin mi diyor.
Beğendim.
O kadar bağırma.
Neyse.
Hmm.
Eh, abim.
Ne?
Neredesin?
Buradayım.
Neredesin?
Buradayım. Çadır gibi bir yerde.
Ee, affedersiniz, gelebilir miyim?
Evet.
Abi, abi burada niye garip garip robotlar var e, hayvanların olacağı yerde?
Bilmiyorum.
Allah'ım ya Rabbim sabrım.
Yok yok biliyorum. Çünkü bu çünkü çünkü hayvanlar sıkıldı. Robot yaptılar. Onlar çalışıyor. Ama hiç hiç bozulmuyor.
Duyacaklar.
Hmm.
Affedersiniz. Pis yaptım.
En baştan. En baştan. En baştan alındık. Yani en baştan, en baştan, en baştan, en baştan.
Hayır.
Dıt, dıt, dıt. Heh, yeter ama. Değil mi kardeşim?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik.
Sonuna sonuna geldik. Kanalımıza
Kanalımıza Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bye bye. Bye bye.
Bye.